Merhaba arkadaşlar. Bugün size oldukça ilginç ve gizemli bir şairden bahsedeceğim. Şairin adını kimse bilmiyor. R.G.Ö şeklinde kodlanmış adının ve soyadının baş harfleri. Bu şairimiz 1960'lı yıllarda Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde yatmış ve yaşantısını İstanbul'da sürdürmüş bir şair. Bu şairle nasıl tanıştım? Bedia Tuncer'in İnilti adında 1964 yılında yayınlanmış Akıl Hastalarının Yazdıkları Şiirler adlı bir derlemesi var. Bu derleme yakın zamanda Beyoğlu Kitabevi tarafından Bilal Sadi'nin tekrar yayına hazırlanmasıyla tekrar okura sunuldu. Piyasada bulunmuyordu. Yeniden çıkması benim için oldukça sevindirici oldu. Çünkü bu kitabı 2013'te e-kitap olarak okumuştum ama edinememiştim. Şimdi 2025'te 12 yıl sonra internette bu kitabın çıktığını görünce hemen edindim ve bu kitabın bence en kayda değer şairi de R.G.Ö. Neden derseniz R.G.Ö kitapta en fazla şiiriyle yer alan şair. Yani 1, 2, 3, 4 şiiri olanlar var. Çoğu şairin bir şiirine yer verilmiş ama RGÖ'nün 10 tane kendi adıyla şiirine yer verilmiş. Aynı zamanda keşfettiğim RG adlı başka bir şair şeklinde sunularak 3 tane daha da şiirine yer verilmiş. Yani toplamda kitabın 13 tane şiiri var. R.G.Ö ilginç bir şair. Neden derseniz şiirleri o kadar incelikli, edebiyat tarihine o kadar hakim bir dille kurulmuş ve şiir altyapısı olduğu belli bir şair ki böyle bir şairin Bakırköy'de Deliler Hastanesi'nde tedavi görmesi ve yıllarca burada kalması beni şaşırttı. Onun şiirlerine özellikle eğildim. Şiirlerinin içindeki yakaladığım nüvelerden onun kişiliği hakkında değişik bakış açıları edindim ve kitabı adım adım tarayarak ve içindeki her şeyi şairin bahsettiklerini tek tek inceleyerek onun şair hakkında, R.G.Ö hakkında bazı fikirlere vardım. Şimdi Bedia Tuncer RGÖ'nün şiirlerini sunarken 3 yerde günde 16 paket sigara içen R.G.Ö diyor. Yani günde 16, 2, 3'ünü, 4'ünü de duydum da 16 paketi ilk defa duydum. Bunu diyen de Bedia Tuncer isimli bir eğitimci ise yalan söyleyecek hali yok. Buna bizzat şahit olmuştur ki bunu yazıyor. Bedia Tuncer 60'lı yıllarda Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ndeki okuma yazma bilmeyen görevlilere okuma yazma öğretmesi için görevlendirilmiş. Daha sonra oradaki hastaların şiire ilgili olanlarını görünce bunları motive etmek amacıyla onların şiirlerini toplamış ve derlemiş. Farklı bir eğitimci, idealist bir insan. Onun hakkında da hiçbir internette bilgi edinemedim. Konumuza dönecek olursak günde 16 paket sigara içtiği 3 yerde geçiyor RGÖ'nün. 16 paket sigara içmesi için bir gün 24 saat. Bir insan 8 saat uyusa 16 saat yaşar zaten. 16 paket sigara içmek için günde 16 saat yaşantı dahilinde 1 saatte bir sigara içilmesi gerekiyor. 60 dakikada 20 sigara, bir pakette 20 olduğuna göre 3 dakikada bir sigara bitirmesi lazım ki günde 16 paket sigara içsin. Bu adamın sigara içiş tarzı da ilginç diyor. Yani demek ki böyle hızlı hızlı içiyor. Böyle yavaş yavaş keyfini çıkararak değil. Çünkü 3 dakikada bir sigarayı bitirebilmek de kolay değil. Bir sigara standart 5-10 dakikada anca biter normal içilirse. 3 dakikada sigarayı bitirmesi için sık sık sigarayı ciddi bir şekilde nefes çekmesi lazım ki bu da onu 16 paket sigara. Bir de 16 paket sigara üzerinden şöyle bir koşutluk da kurdum. Bir paket sigaranın fiyatı belli. O zaman da yine 3 aşağı 5 yukarı pahalı, insanlar bir paket iki paket edinir de günde 16 paket sigarayı bu kişi demek ki edinebiliyorsa, içebiliyorsa, satın alabiliyorsa maddi durumunun iyi olduğunu da böyle bir çıkarsamada da bulundum R.G.Ö hakkında. Bir de R.G.Ö hakkında sigara içişi gibi giyim tarzı da ilginçtir deniyor. Bedia Tuncer'in notlarında farklı bir giyim tarzı varmış. Bir de kitapta ilginç bir şiir vardı. Kitapta çünkü kaçıncı sayfada? Sayfa 42. sayfada başka bir şair kitapta hastanemizin meşhurlarını tanıyabilecek misiniz diye 35. servisten ŞK isimli şair hastanedeki ilginç simalar hakkında şiirler yazmış. Bu şiirde bence R.G.Ö hakkında yazıldı. R.G.Ö hakkında yazıldığını nereden biliyorum? Şiirin içerikteki bahsettiği şeyler tamamen R.G.Ö ile alakalı. İsim verilmemiş ama o olacağını tahmin ediyorum. Hemen o şiiri okuyayım size. Hastanemizin meşhurlarını tanıyabilecek misiniz? Bu RGÖ'nün kişilik özelliklerini bu şiir vasıtasıyla ŞK belirtmiş. Orta boylu, ne zayıf, hatta ne de şişman. 40 yaşından aşağı görünür şairimiz. Esmerce bir yüz üzerinde zeki bakışlı gözler. Dilinden hiç eksilmez şairane sözler. Der yeni bir şiir yazacağım, bunu herkese okuyacağım. Elinde gazeteler, mecmualar, her servise dalar çıkar. Durmadan yolları arşınlar, hiç durmadan mekik dokur.
Genç kızlara, kadınlara şiir okur. Belki ilhamı onlardan alıyor. Baygın bakışlı ela gözlere, kara kaş, kara gözlere daldıkça dalıyor. Sormadan, sonradan da durmadan şiir yazıyor. Hakikattir çalışan daima kazanır. Şairimiz bir gün gelir, belki de alkışlanır. Yazılan bu şiirde R.G.Ö'nün gün gelip bir gün kıymetinin bilineceği şeklinde bir kehanetle bitirilmiş. Bilmiyorum doğru olur mu olmaz mı ama şu çok ilginç. Bir akıl hastanesinde yatan birinin 1960'larda İstanbul'da Bakırköy'de yazdığı şiirleri 2025 yılında Batman'da yaşayan, şiire ilgi duyan biri konu ediniyorsa, dert ediniyorsa, bütün gece o şiirler üzerine kafa patlatıp sonra da böyle bir video çekiyorsa demek ki şiirin bir karşılığı var. 65 sene sonra bile hakiki şiir bir şekilde bir okurunu yılların ardından bulabiliyor. Bu da şiirin ilginç bir yönü. Şimdi siz diyeceksiniz ki ya RGÖ'yü bu kadar anlattın, bahsettin, şairi bu kadar övdün ama bize bir şiirlerinden oku derseniz hemen onun 13 şiiri içinde seçtiğim ilk şiirini şöyle okuyayım size. Bu şiirinde Bekir Sıtkı Erdoğan'ın Hancı diye bir şiiri var. O Hancı şiirine bilirsiniz, bunun meşhur bir şiirdir. Bu şiire nazire yapmış R.G.Ö. Şiirinin adı Yolcu veya Taburcu. Yani bu mevcut şiire göndermelerini demek ki edebiyat tarihine ne kadar hakim olduğu buradan da anlaşılabiliyor. Okuyorum şiiri. Bakırköy'den gidiyorum, yolcuyum artık. Şu benim pijamaları dür yavaş yavaş. Doktor bey bitti bak benim de cezam. Taburcu kağıdımı ver yavaş yavaş. İşte ben her taburculukta böyleyim. Öteyi ne sen sor ne ben söyleyeyim. Kaldır artık tımarhaneyi neyleyim? Şoför otobüsü sür yavaş yavaş. Bende de çok resim var, hem değil yırtık. 2 aydır odamın kapısı örtük. R.G.Ö bir de sarhoş oldu mu artık? Bütün sırlarını der yavaş yavaş. 2 ay ne çabuk geçti sanki daha dün. Etajerim bezle yine örtülsün. Odamdan da bağlar başı görülsün. Bütün perdeleri ger yavaş yavaş. İşte ben her taburculukta böyleyim. Öteyi ne sen sor ne ben söyleyeyim. Kaldır artık tımarhaneyi neyleyim? Şoför otobüsü sür yavaş yavaş.
Şiirin orijinalini bilenler burada ne kadar zekice ve ne kadar incelikle bir gönderme, nazire yapıldığını oldukça net anlayabilirler. Bu hakikaten sağlam adam yapamaz bunu ya. Bu adam nasıl deli yani? Böyle bir deli olabilir mi? Şiiri hakikaten hakim, bütün farklı yönlerine oldukça incelikle dokunabilen bir şairin bu şekilde bir rahatsızlığı olması ilginç. Şimdi şöyle bir şey, RGÖ'nün yaşantısıyla da çeşitli şiirlerinde mesela Üsküdar'dan sık sık bahsediyor. Üsküdar İskelesi isimli bir şiiri de var. Bu şiirinde diyor ki hayatımın 40 yılından fazlası, 40 yılına yakını diyor. Bir daha okuyayım orayı şöyle. Sende geçti ömrümün neredeyse 40 senesi. Seni nasıl unuturum Üsküdar İskelesi. Yani 40 sene yakın Üsküdar'da yaşadığına göre İstanbul doğumlu bir şair olduğu belli. Diğer onu anlatan şiirde de 40 yaşında olduğu belirtiliyor. Demek ki 60'lı yıllarda 40 yaşındaymış. 40-50 civarı yaşlardaymış R.G.Ö. Günümüzde matematiksel olarak o nedenle 100 yaşın üstüne çıkması lazım. Yaşaması mümkün değil. Hatta günde 16 paket sigara içen birinin de hani 60'lı yılları geçip 70'li yıllara ulaşabilmesi bile bir mucize olur. Yani bu kadar çok sigara içen bir insan tahmin ediyorum ki yani fazla yaşamamıştır. Çok uzun bir ömrü olmamıştır. O nedenle RGÖ'nün hayatındaki bu iniş çıkışlar, birkaç kere Bakırköy'e gitmiş gelmiş, farklı taburcu olmuş, bir daha gönderilmiş. Hayatında öyle inişler çıkışlar var. Şiirlerinden bunları anlıyoruz. Okuduğum 13 şiir içinden. Size seçtiğim bir şiirini daha okuyacağım. 107. sayfada Şizofreni. Şizofreni. 107. sayfada. Aşkımın şiddetinden koptu gönlün freni. Doktor beni sanıyor hala şizofreni. Üsküdar taburculuk hasretiyle derinden kalbimi hoplatıyor Bakırköy'ün treni. Ta uzaktan Marmara aşkla çekiyor beni. Hayretle karşıladım beni deli göreni. Taburcu olmak için kullanmalı dümeni. Aşkımın şiddetinden koptu gönlün freni. Doktor beni sanıyor hala şizofreni. Bu şiirde de şairin diğer şiirlerinde olduğu gibi ruh dünyasının bozulması, Bakırköy'de tedavi görmesinin bir nedeni de bir aşk macerası olduğu belli. Diğer şiirlerinde de bunun ipuçları var. Burada da söylüyor. Aşk nedeniyle bu Bakırköy'e düştüğünü ve değişik vesilelerle girip çıktığını hastaneye ama sonuçta netice itibariyle şiirden hiç kopmadığını da bu vesileyle görmüş olabiliyoruz.
Kitabın 64. sayfasındaki bir şiir var. Karanlık Geceler adında bir şiiri var şairin. Bu şiir Sır adlı Demet Sağıroğlu'nun şarkısına kaynaklık etmiş. Bu İnilti kitabındaki şiirlerin bir kısmı bir proje kapsamında bestelenip şarkı olmuştu. O şarkıları da 1964 yılında İnilti şiir kitabındaki Sır adlı Bakırköy'den yazılmış şiirlerin derlendiği şarkı albümünü de dinleyebilirsiniz. Orada da çok güzel şarkılar var. Bu şiirlerden derlenmiş. RGÖ'nün de iki şiiri, bir şiiri daha var. Bestelenmiş ve şarkı haline getirilmiş. YouTube'da araştırırsanız bu şarkıları bulabilirsiniz. Bir de şunu söyleyeyim. RGÖ'nün RG adında başka bir şair daha var bu kitapta. O da RGÖ olduğunu keşfettim. Yani koğuş numaraları ve protokol numaraları farklı ama RGÖ. Neden derseniz RG'nin şiirinde yine Üsküdar vurguları geçiyor. 3 şiiri var RG'nin ve en sevdiğim kelime şeklinde bir şiirini bitiriyor. RGÖ de bir şiirini en sevmediğim kelime şeklinde bitirmiş. Hani bu ipuçlarından giderek RGÖ ile RG'nin aynı şair olduğunu bu kitapta keşfedebildim. Bu 1960 yılının şiirine mevcut şartlarda bunca hakim birinin yazmış olduğu kitapları, yazmış olduğu, okumuş olduğu kitaplardan edindiklerini böyle şiirlere aktarabilmesi benim için hayranlık verici bir olaydı. Yani şiir her zaman belli bir kaliteye ulaşınca şairine de bakmayarak yıllar sonrasına kalabileceğinin bir anlamda benim için bir ispatıdır bu kitap. 119. sayfadan bir şiir daha okuyayım size. Bakırköy'e Veda, RGÖ'nün şiiri. Ey hatıralar bahçesi, tek belde, Bakırköy. Ayrılmadayız bak yine son bir kere senden. Gezsem bile her ülkede, her beldede, köy köy, bahçen gibi bir bahçeyi asla bulamam ben. Sunmaktayım artık sana son kere vedamı. Bilmem ki zaman sadece hülya mı, rüya mı? İstanbul'a, hürriyete artık gidiyorken binlerce selamlar sana sessiz otobüsten.
Bu da Yahya Kemal'in Sessiz Gemi şiirine bir gönderme içeriyor diye tahmin ediyorum. Hani burada belirtilmemiş ama öyle bende bir izlenim uyandırdı. Bir de bu Bedia Tuncer'in derlediği akıl hastalarının yazdıkları şiirler İnilti kitabında ilginç bir şey var. Yine bir şairin hangi şairdi o? O şiirde de hani Erkin Koray'ın şarkısını bilirsiniz. Kör olası çöpçüler aşkımı süpürdüler diye bir şarkısı vardı Erkin Koray'ın. Burada da o 80'li yıllarda çıkan bu şarkının orijinalini içeren 60'lı yıllardaki bu kitaptan bir alıntıyla bu şiir ortaya çıkmış. Sayfa 47'de NC isimli bir şairin şiiri. Sabahleyin adım adım yolları hep aradım. Kahrolası çöpçüler aşkımı süpürmüşler. 63'te yazmış bu şiiri ve bu şiir 80'li yıllarda Erkin Koray'ın meşhur şarkısı oldu ve şair NC'nin de adı hiç anılmadı yani. Bir nevi burada açık bir intihal var. Açık bir esinlenme eser burada alınmış yani bu dizeler şiire çevrilmiş ve bu şairin deli olduğu için, yaşamadığı için büyük ihtimalle bu dizelerini alıp kullanmışlar ve ismini de belirtmeye gerek görmemişler o şarkıda. RGÖ'nün şiirlerinden anladığım kadarıyla hayatının yine şiirlerinin bütünündeki cımbızla aldığım bilgilerde RGÖ'nün tek kardeş değil bir abisi var. Abisine hitaben yazdığı da kitapta bir şiir var. Oldukça ısrarlı bir şekilde taburcu olmak istediği de belirtiliyor. Buradaki ortamdan rahatsız ama çıkamıyor da. Şimdi hemen onun iki şiirini daha okuyup bu videoyu burada bitireceğim. 13 şiirin hepsini değil, işte 3-4 tanesini okumuş olacağım ama bu vesileyle bu kitabı belki alıp siz de farklı şairleri, hani akıl sağlıkları yerinde olmasa bile şiir dünyasına hakim bu insanları tanımak isteyebilirsiniz. Kar Musikisi. Burada Yahya Kemal'e nazire demiş. RGO'nun şiirini okuyorum. Gönlüm bu diyardan ve şu kardan çok uzakta. Hep Üsküdar'ın şarkısı var eski plakta. Kalbim dolu Mecnun ile cennet havasından. Geçtim yine karlanmış ağaçlar arasından. Duydumsa da zevk almadım ömrüm kederinden. İstanbul'a hasretteyim derinden. Gittikçe ağırlaştı yağan kar ve karanlık. Rüyamda bütün bir gece hep evdeyim artık.
Yani bunu yazan şair deli ise akıllıların işi ne kardeşim ya? Deli böyle şair yazıyorsa akıllı bizim gibi insanlar bıraksın zaten şiir yazmayı. Helal olsun adama. Ve son olarak Melankoli isimli şiirini okuyup bu videoyu sonlandırayım. Melankoli. Sardıkça gönlü aşk, hayat ve arzu çemberi, duada boş kalır mahzun şairin elleri. Mihnet altında takatsız yürek kanar, erir. Zalim kader şairlere hep ızdırap verir. Fasit daire şeklinde bir bitmeyen çile, şair ömründen eksilmez çekmek kolay dile. Alem mesut yaşar, bilmez elem, keder nedir? Şairin ruhu bir harap, mabet, viranedir. Hülasa şairin ömrü bir içli senfoni, kalbinde bir misafirdir gitmez melankoli. Hakiki şiiri arayan, şiire kendini vakfeden, adı bilinmeyen, adı bilinmeyecek nice şairlerimiz var. Şiirleri unutulup gitmiş, kıymeti bilinmemiş, adı duyulmamış, şiir dünyasında ilgi iltifat görmemiş nice R.G.Ö gibi şairlerimiz var. Biz de bu vesileyle hepsine şiir adına saygılarımızı, sevgilerimizi, muhabbetlerimizi iletelim. Bu videoyu da burada sonlandıralım.